on yıldır bu işin içindeyiz. Daha talepler çok olduğu için, bize isteyenler çok olduğu için, memnun kaldıkları için bu işe girdik. Hala şu anda devam ediyoruz. Memnunlar insanlar, çok talep var. Ziyafet çiğ köfte tutulan bir çiğ köfte. Biz de zaten onun üzerine girdik. Talep olduğu için, bu talep geldiği için. Şu anda iyi gidiyor. Çok memnunuz. Müşterilerimiz de çok memnun. Taleplerimiz var. Gayet iyi gidiyoruz yani. Dostlarımızdan iyi referanslarımız oluyor. Temiz, hijyenli olmasına kaynaklanıyor bizim şeylerimiz. Her şeyimizle müşterilerimize bundan çok memnun kalıyorlar. Aromaları çok özel yapım bizim şeylerimiz, çiğ köftemiz.
Hijyenik ortamlarda üretiliyor.
Tabii ortamlarımız, sertifikalarımız hepsi helal ürünlerden üretilmiştir.
Aynı zamanda da bütün ürünler.
Her şeyle tamamıyla baştan sona kadar her şeyde temiz ürünlerimiz var. Hijyenik hepsi bunların, aromaları şeyler de. Sertifikalarımız tam eksiksizdir hepsi bunların.